Merhabalar, bu videomuzda off-grid solar akıllı invertörümüzün kablo bağlantıları nasıl yapacağız bunu göstereceğim. Burada akıllı invertörümüzü bu şekilde düz bir yere asıyoruz. Yani burası tahta olabilir, beton olabilir, duvar olabilir. Buraya asıyoruz. Bulunduğumuz ortamda önemli olan konular da yanlarındaki hava boşlukları. İnvertörümüzü ortalıyoruz ve yanlarda en az on santim hava boş olması gerekiyor ki altında fanlar var, çalışıyor içerisinde. Yanlardan da hava alması gerekiyor. on santim hava boşluğu gerekiyor ki yaz aylarında ısınma yapmasın cihazımız. Kapalı alanda olması çok önemli. Burada e, bizim çektiğimiz alan dolap e, kapalı alanda. Buranın da bir kapağı var. Yani kapatıyoruz. E, tozdan koruyor. Özellikle yağmur kesinlikle koruması lazım. E, burada akıllı invertörümüz muhafaza oluyor. Akıllı invertörümüzü bu şekilde astıktan sonra hiçbir kablo bağlantısını yapmadan tabii astıktan sonra şu şekilde göstereyim. Akıllı invertörümüzün alt kısmında kapağı var. Burada bir ve üç kilowattlık akıllı invertörlerde yanlarda vidaları var. Bu yanda bir tane, diğer yanda bir tane vidamız var. Bunu söküyoruz. Bu vidamızı söktükten sonra ben bundan önce söktüm. Burada kapağını açıyoruz aşağı doğru. Şu şekilde. Kapağımızı açtıktan sonra içerisinde e, vida, tornavidanın işleyebileceği vidalarımız var. Burada gördüğünüz gibi panel bağlantı, akü bağlantı, şebeke bağlantı ve şebeke e, iki yüz yirmi çıkış bağlantı e, yerlerimiz var. Bu sağ taraftaki yerimiz P V girişi, yani güneş panellerinin artı eksi girişi. Ortadaki e, akü girişi. Buradakiler de e, iki yüz yirmi şebeke girişi ve çıkışı var. Burada ürettiğimiz enerjiyi buradan e, alıyoruz. Şebeke ve bu cihazı tabi dışarıdan şebekeden elektrikle bağlayabiliyoruz. Burada önemli konulardan bir tanesi de invertörün altındaki siyah gördüğünüz demir parçaları. Bunlar aldığınız invertör kutusunun içerisinde çıkar ve altına e, monte etmeniz gerekiyor ki e, burada e, kablolar oynadığı zaman, vidalardan sıktığınız yerlerden kurtulduğu zaman kısa devre yapmasın veya kolay kolay çıkmasın yerinden diye bunlar yapılıyor. Burada da çıkışlar, e, çıkış yerleri var. E, topraklama, faz ve nötr olarak bağlıyorsunuz. Ve burada hazır kablosu geliyor yanında. bir kilowattlıklarda bu sadece var. E, burada da kablo girişini bağlıyorsunuz. Bu şekilde cihazı bağlamış oluyorsunuz. Burada kablo bağlantılarını yapmadan önce özet geçmek istiyorum. Akü kablomuzu bağlıyoruz. Artıyı eksiği bağlıyoruz. Akü kablosunun diğer ucu boş olması gerekiyor. Yani aküye bağlamadan ilk önce invertör tarafını bağlıyoruz. Sebebi ise bazı müşterilerimiz ilk önce akü kablolarını bağlıyor. Bağladığı zaman diğer kabloların ucu, invertöre takacağımız kabloların ucu açık olduğu için yan yana bunları bağladığımız için burada atlama yapabiliyor. Burada kısa devre yaptırabiliyorlar. Yani ister istemez değdirebiliyorlar. Ve bu cihazın bağlıyken oluyor. Bu şekilde olduğu için cihazda bağlar bağlamaz bir kısa devre olabiliyor. Sigorta satabiliyor, MOSFET'leri de yakabiliyorsunuz. E, bu çok önemli. İlk bağlantıda akü bağlantısı önemli. Kablosu boştayken ilk önce invertörü bağlayacağız. Daha sonra da akümüzü bağlayacağız. Onu da göstereceğim. E, aynı şekilde güneş paneli de öyle. Güneş paneli kabloları güneş paneli bağlı, bağlanmadan önce ilk önce buradayken boştayken bağlanır. Daha sonra çatıda bağlantıları tamamlanır. Önemli hususlardan birisi de invertörümüzün düğmesi. Burada tam gösteremiyorum. Kapalı olması gerekiyor. Burada kapalı olması gerekiyor. İnvertör kapalı olduğu zaman aküye bağlayın ki e, aradaki e, çektiği akım az olsun. Yani invertör açıksa siz kabloyu direkt aküye bağlarsanız kıvılcım fazla atar. Burada kıvılcım fazla atar. İnvertör kapalı olsun ki bu daha rahat olur sizin için. Gelelim kablolarımızı bağlamaya. Akü kablolarımız bunlar. E, bunlar benim kullandığım orijinal kablo değil. E, şöyle söyleyeyim. Bunlar benim video çekmek için kullandığım kablolar. İşte orijinal kablosu bunun yirmi beş milimdir. E, yirmi beş milim kablo kullanıyorum ben. E, tavsiye ettiğim kablo e, milim de odur. Yani e, bir kilowattlık, üç kilowattlık invertörlerde yirmi beş milim önerilir. Yani bir kilowattlıkta on altı milim de kullanılabilir. on milim de kullanan var ama e, ben yirmi beş milim kullanıyorum. üç kilowattlıklarda ise üç kilowatt ve üzerindeki, yani dört kilowatt, beş kilowatt, dört kilowatt kalmadı gerçi ama e, dört kilowatt, beş kilowattlık invertörlerde ise e, kesinlikle otuz beş milim e, kullanılması gerekiyor ki e, verim kaybı az olsun ve ısınma olmasın. Yani ciddi akımlar geçiyor ve bu cihazlar, yani bir kilowattsa bu cihazlar ya iki katına çıkabiliyor. Demarajıyla bir kilowattsa iki kilowatt'a, üç ise altıya, dört ise sekize, beş ise ona çıkabildiği için şimdi bir hayli e, kablodan da enerjiyi, akımı iki katı çekecek. O yüzden kablo bağlantılarında milimi, çapı çok önemli. Kesinlikle kalın olsun. Sistem için daha iyi olacaktır. Şimdi e, dediğim gibi öncelikle akü kablolarımı bağlıyorum. Akü kablomun ucu boşta. Aküye bağlamadım.
Kırmızı artı yapacağım. Siyahı da eksi yapacağım. Bu şekilde e, kırmızıyı artı, siyahı eksi şeklinde bağladım. Şimdi de akü kablomuzu akülerin kutup başlarına bağlayacağım. Şimdi ben burada videoda hızlı olsun diye alanım da çok dar. E, pul koyuyorum normalde altına üstüne. Bu şekilde burada sıkıştırma pulu oluyor. E, oynamaması gerekiyor bu. E, ne de olsa temizlik yaparken vesaire burada oynayabilir. Ve bunu da sürekli burada takılı kaldığı için e, pul koymak şart. Size de tavsiye ederim. Şimdi de artı kablomuzu takacağız. Burada önemli hususlardan birisi de invertörün içerisindeki kondansatör boş olduğu için bu direkt akım çekecektir. Direkt akımı çekeceği anda e, orada bir kıvılcım olacaktır. Bu kıvılcım normaldir en başta. Kondansatörler boş olduğu için başta kondansatörler akımı çekecek, bir kıvılcım ortaya çıkacak. E, cihazı kapalı tutun deme sebebim bu. E, bu yüzden e, akım seviyesini en aza indirmek. Burada tavsiye ettiğim vidayı elinizi koymadan şu şekilde plastiğinden tutup bir değdirmeniz. Değdirdiğiniz zaman kondansatör bu akımı çekecektir. Gördüğünüz gibi çok ufak bir e, kıvılcım çıktı. Cihaz açık olsaydı daha fazla kıvılcım çıkacaktı. Şu şekilde bunu da pulunu takıyorum. Bu şekilde elime zarar gelmesin diye takıyorum. Yani başta kıvılcım çıktıktan sonra gerisi önemli değil. Size elektrik çarpmaz. Sadece o kıvılcım anındaki e, ateş sizin elinizi yakabilir. Onu da elinizi değdirmeden, e, sıkmaya çalışmadan önce e, bir değdirin. Ondan sonra kondansatörler çeksin. Burada akümüzü bağladık. Cihazımızı bir açalım istiyorsanız bir bakalım. Cihazımız çalışıyor şu an. iki yüz yirmi yediye verdi. Tekrar kapatıyorum. Çalıştığını test ettik. Şimdi burada e, ikinci kısma gelelim. Güneş paneli kabloları. Dışarıdan gelen benim kablom bu. altı milim kablo bu. Eksi kablosunu bağlıyorum. Burada dediğim gibi güneş panelinden bir enerji gelmemesi lazım. Yani güneş panelinin arkasındaki kabloyu bağlamadan önce bunu yapın. Ki kablonun ucunda enerji olmasın. Burada da aynı şekilde e, birbirine değdirme ihtimaliniz var yakın olduğu için. Bunu e, bunları yaptıktan sonra, sıktıktan sonra güneş panelini bağlayın. Cihazınıza bir zarar gelmesin. Ben daha önce güneş panelinin arkasından kabloyu çıkartmıştım. Burada e, ucunda bir enerji yok şu an bunların.
E, bunları sıkıştırırken çok fazla zorlamayın. Yani e, bazen burada kırılabiliyor. Lehim yerinden kopabiliyor. Yani çok fazla sıkmaya gerek yok. Yani bazen gevşeyebiliyor bunlar. Şu arkasındaki demirler tutacaklar çok önemli. E, bunlar olmadığı zaman bazen gevşeyebiliyor. Siz arada bir e, boşluğunu alabilirsiniz. Şimdi şöyle bir ayrıntı daha vermek istiyorum. Burada e, cihazımız kapalı. Akümüz bağlı. Cihazımız kapalı. Düğmesinden kapattım. E, güneş paneli kablosunu bağladığım zaman cihaz otomatik açılacak. Ama nasıl açılacak? Şarj e, devresi açılacak. Şarj etmeye başlayacak. iki yüz yirmi açılmayacak. Yani size iki yüz yirmi vermeyecek. Sadece güneş paneli kablosunu bağladığınız zaman cihaz kapalı da olsa şarj etmeye başlar, ekran açılır. Ama iki yüz yirmi olarak size vermez. Şimdi bunu e, test edelim. Ben yukarı çıkıp güneş paneli kablosunu bağlayacağım. E, burada ekran otomatik olarak açılacak. Evet, cihazımız açılmış. E, sadece şarj ediyor. Aslında cihazımız kapalı. E, yan düğmeden kapattım ben bunu. Birazdan şarja başlayacak. Şöyle göstereyim. Güneş paneli işaretimiz çıktı. Birazdan aküye şarjı gerçekleştirecek. Ee, sağ tarafta sıfır yazıyor. Yani iki yüz yirmi bize vermiyor. Şu an güneş panelinden şarj etmeye başladı. Ee, soldaki sıfır da e, neydi? Soldaki sıfır da iki yüz yirmi şebekeye bağlamadık. Onu bağladığımız zaman o da iki yüz yirmi olarak gösterecek. Cihazımızı açayım. Bu şekilde, evet. Şu an şarjı yapıyor. Şu an cihazımızı açıyorum. Aynen. Şu an bize e, çıkışımıza iki yüz yirmi voltu veriyor. iki yüz yirmi sekiz, iki yüz yirmi dokuz. Biz onu iki yüz yirmi diye yuvarlayalım. E, soldaki sıfırı da e, cihazımızı evimizdeki elektriğe bağlarsak orada da iki yüz yirmi voltu alırız. Şimdi de onun bağlantısını yapalım. bir kilowattlık cihazların yanında bu şekilde kablo gönderiliyor. Kutunun içerisinden çıkar. E, ucunda şöyle soket var. Şu şekilde göstereyim. iki yüz yirmi giriş kablomuzun invertör kısmını bağlayacağım. Burada altta soketi var.
Bu şekilde invertör kısmına bağladık. Şimdi de iki yüz yirmi e, fişimize bağlayacağım. Şimdi kabloyu bağlamadan önce bir özet geçmek istiyorum. Akümüzü bağladık. E, sonra güneş panelimizi bağladık. Güneş panelimiz şarj etmeye başladı. Şu an akümüz dolu olduğu için e, şarjı durdurmuş. Şarj ışığımız da sürekli yanıyor. Yanıp söndüğü zaman da şu şekilde e, şarj ediyor demek. Bu da yanıp sönüyor. iki yüz yirmi voltajı bize veriyor e, anlamında. E, bu da e, şu an şebekemiz olmadığı için şurada şebeke işaretimiz çıkmadı. Şebekeyi birazdan e, bağlayacağım. Burada da direkt e, bağlantı gelecektir. E, onu da bir bağlayalım. Bu şekilde şebekemizi bağlamış olduk. Bu şekilde şebekemizi bağladık. E, invertörümüzün e, fanı açmaya başladı. Burada şarja başladı ve durdu. Tabii akü dolu olduğu için. E, şebekemiz burada öncelikli olarak ayarlamışım ben. E, kış ayları olduğu için e, sürekli cihaz aküler bitsin istemedim. Direkt şebekeye vermiştim. E, tabii siz e, bunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bu, bunu da diğer videolarımda paylaşacağım. Bu ayarların nasıl yapıldığına dair. E, şu an güneş panelimiz devre dışı çıktı. Şebeke devreye girdi. iki yüz otuz giriş, iki yüz otuz çıkış. Direkt bypass yapıyor bende. E, invertör cihazımızın kablo bağlantıları yapılmış oldu. E, burada e, son bitişi de şu şekilde söylemek istiyorum. Burada bunları takmak gerçekten önemli. Cihazın içerisinde geliyor. İkinci el cihaz aldıysanız e, bunları bulmanız zor tabi. Ama e, kutunuzun içerisine çıkması lazım. Ama e, size gönderilen sıfır cihazda kutunuzun içerisinde mutlaka var. Bunları kesinlikle takın. Şimdi bu kapatma olayını tekrar, tekrardan anlatayım. Şu an kapattım ama ekran kapanmadı. Çoğu müşterimiz cihazı kapatıyorum ama cihaz kapanmıyor diyor. Cihaz şu sebepten kapanmaz. Güneş panellerimiz bağlı olduğu için cihaz kapansa da ekranımız kapanmaz. Ne zaman kapanır? E, güneş panellerinden enerji gelmez. Yani akşam e, saatlerinden sabah saatlerine kadar kapalı kalır. Ekran kapanır. Işığı aldığı anda, e, enerjiyi aldığı anda da bu cihaz bu şekilde açılır. Eğer iki yüz yirmi volt kullanmak istiyorsanız bu şekilde cihazımızı açarız. Cihazımız kapalıyken buradaki bağlantımızı yapalım. Çıkış bağlantımızı. E, iki yüz yirmi volt sizi çarpmasın. E, burada da hangisi iki yüz yirmi volt? E, alttan zaten gösterdim ama buradan da söyleyeyim. Soldaki Bu topraklamadır. Ortadaki fazdır, iki yüz yirmiyi veren. Bu da nötrdür. Yani sizi çarpacak olan budur. Ee, ve şöyle bir şey daha söylemek istiyorum. Buradaki çıkışınıza kesinlikle cihazın e, amper değeri kaçsa, yani bin wattlık cihazda kaç amper e, kurtarıyorsa o kadar sigorta bağlayın. Burada da akü kablomuza D C sigorta bağlamamız gerekiyor. Ki kısa devre olduğunda, aşırı yük olduğunda ki sigorta atsın, güven açısından çok önemli. Cihazınızın ve sizin güvenliğiniz için e, bunlar önemli. Güneş panelinin de sigortaları mevcuttur. Bunları da bizim sitemizden bulabilirsiniz. Burada da bunlardan bahsetmiştik. Bunların arkasına da şu şekilde plastik kelepçelerimiz var. Bu şekilde plastik kelepçelerimizi takıp sıkıştırıp e, invertörümüzü kapatabiliriz. Yapacağınız bakımlar, şahsen bakımlar şu şekilde olur. Bazen bunun altındaki fanlar kapanabilir. Yani tozdan kapanabilir. Bu yüzden buradaki e, tozu bir şekilde temizlemeniz gerekiyor veya firmayla iletişime geçip servise e, gönderip temizletmeniz gerekiyor. Ki bundan dolayı e, çok yanan cihazlarımız var. E, ekrandan da gördüğünüz gibi bir müşterimizin bu invertörü. Burada cihaz çok tozlu yerde. Yani e, cihaz kapalı ortamda ama e, kullanılan or-, e, kapalı ortam olmasına rağmen kullanılan ortam çok tozlu ve buradan e, çok tozlanmış cihaz. Her tarafı kilitlenmiş neredeyse. Fan hatası veriyor bunda da. sıfır bir hatası, fan hatası veriyor. E, bunun gibi olmasın. Cihazınızı sürekli temizleyin. E, bu şekilde daha iyi olur. Yani bu cihazın, benim şu an kullandığım bu cihazım e, nereden baksanız dört yıllık cihaz. Yani kendi temizliğinizi yapmanız lazım. E, yani bunu bir şekilde cihaza zarar vermeden bilgisayar temizler gibi temizleyebilirsiniz. Ama kesinlikle cihazınızı açmayın. Yani buradan temizlemeye çalışın. Fanları kapalı olabilir. Buralardan toz. O tozları alsanız yeterli. Ve cihazınız kesinlikle toz almayan kapalı bir ortamda olsun. E, bu videomuz bu şekilde. E, soracağınız sorular varsa videonun yorum kısmına yazabilirsiniz. Oradan size e, cevaplamaya çalışırım. E, çok soran oldu e, bu bağlantı videosunu. E, bağlantı nasıl yapıldığına dair çok soran oldu. E, bunu yapmaya çalıştım. E, mümkün olduğunca size yardımcı olmaya çalışıyorum. E, tabii telefonla aradığınız zaman teknik destek için e, biz bu teknik destek olarak söylemek istiyorum. Teknik destek olarak direkt e, hangi markaysa, bu bizim kendi cihazımız, hangi markaysa E, o markanın teknik servisine yönlendiriyoruz ki bu satış sonrası teknik destek. Yani e, ürünü bizden aldıysanız e, satış sonrası e, bizden de ve kendi servisinden de teknik destek alabilirsiniz. Yani garantisi bitse de ürünün size yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ama ürünü bizden değil de farklı firmalardan aldıysanız o firmalarla iletişime geçmeniz gerekiyor ki e, şöyle size e, kesinlikle zaten her firmanın da yapması gerekiyor. Size teknik olarak yardım etmesi gerekiyor. Ürün satış sonrası bizde kesinlikle hiçbir müşterimiz mağdur olmamıştır. Bu şekilde e, size de yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu şekilde de taleplerinize karşılık vermeye çalışıyorum. Videolar atmaya çalışıyorum. E, videomuzu beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna basmayı ve kanala abone değilseniz kanala abone olmanızı e, istiyorum. Bu şekilde yardımcı olabildiysek ne mutlu bize. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.